Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı lütfen ve lütfen unutmayın. Bu falları dinlerken biraz da ağırdan dinleyin. Ön dişler sebebiyle takılmadığı için biraz peltek konuşuyorum. Daha ağır dinlerseniz daha iyi anlayabilirsiniz diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Yolu sevgiden geçenlerle sevgi köprüsünde buluşuyoruz. Daha büyük bir aile oluyoruz ve Kasım ayına nasıl giriyoruz? Mutlu aileyle giriyoruz sevgili aslan burçları. Mutlu aile. Kalbinde biri olanlar varsa artık evleniyorsunuz, mutlu bir aile kuruyorsunuz. Eğer yeni evliyseniz bebek sahibi olup aileyi büyütüyorsunuz. Aslan burçları her şekilde mutlu oluyorsunuz. Bakın 6 rakamı çıkmış. Çok şanslı bir burçsunuz Kasım ayı olaraktan. Yani şanslı burçlardan birisiniz. Gerçekten dilekleriniz oluyor. Burada işle ilgili ilerlemeler var ve bugüne kadar ettiğiniz dualar da kabul oluyor sevgili aslan burçları. Kısmetiniz de dışınıza taşmış. Ayrı olduğunuz varsa kavuşuyorsunuz. Köklü bir birliktelik, evliliğe gidecek bir birliktelik. Yeni evliyseniz de bebek sahibi olma diyorum burada. Böyle gördüğüm ay doğmuş halinize zargana balığınız var. Dileklerinizin hepsi tek tek gerçekleşiyor Kasım ayında ve her girdiğiniz işte başarılı olacaksınız ki bu gözüküyor. Ve kırık kalp enerjisi var Kasım ayında. Kalbinizin kırıklıkları tamir edilecek. Bunu söyleyeyim. Bir tane daha çekeyim bu kırık kalbin üstüne. Bakın hilekarlık yapılmış. Belki de sizler birine yardım ettiniz, hile gördünüz. Hilelerden dolayı kalbiniz kırılmış. Ama bu hileler merak etmeyin ortaya çıkacak. Kazanan siz olacaksınız. Bakalım melek kartlarım ne diyecek? Ay kartlarım ne diyecek? Ondan sonra bir de aşk kartı seçelim sizin için. Melek kartımız halloldu dedi. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor. Yani bu hile yapılıp bir şeylerden uzaklaştırıldıysan bu hayrı göreceksin. Gerçekler ortaya çıkıyor ve kıymetiniz daha iyi bilinecek. Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi burada. Ve refah önde dedi size açıkçası. Geçmişin seni engellemesine izin verme. Bu da böyle dedi burada. Ve burada da gördüğün gibi gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Aşkım gerçek diyorsun. Gerçek bir aşkla, gerçek bir sevgiyle karşılaşacaksın. Ama maddi manevi hileye uğradıysan da bunun hayrını da göreceksin. O kaybettiklerini geri alacaksın belli bir zaman sonra. Ama Kimin ne olduğunu tanıyacaksın. Arkadaşlarına daha az güvenmeyi ve hayatında olmaması gerekenleri de hayatınızdan atmayı başaracaksınız sevgili aslanlar. Niyetinizin güzelliğe erişmesi dileğiyle, gönlünüzden geçen güzelliklerin sizi bulması dileğiyle diyorum. Aşk ola, sevgi ola, mutluluk ola, mutlulukla bu falı kapatıyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, sevgide kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.